Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucuda değiliz arkadaşlar. Zaten daha öncesinde tanıtmış olduğumuz çok sevdiğimiz RavestaCraft arkadaşlar isim değiştirerek RavestaCraft olarak tekrardan karşımıza geldi. Görüyorsunuz ki insanlar da bizlerin giriş yapmamızı bekliyor arkadaşlar. Ve kurucumuz da Ahmet de bizlerle. Hoş geldin kardeşim sen de.
Hoş buldum abi.
Bizim de birkaç tane engellimiz sunucuya girdi ama şöyle ileri gittiğimde göreceğim. Aynen bak, birinci engelli burada. İlerledikçe de diğer engellileri yavaş yavaş göreceğiz arkadaşlar. Sunucuyu zaten videosunu da beğenmiştiniz. Sunucuyu da beğenmiştiniz arkadaşlar. Ama minik bir sıkıntıdan dolayı kapanmıştı. Yanlış değilsem tekrardan da şimdi aktif oldu. İsim değiştirerek aktif oldu sadece. Sunucunun kendisinin ortalama olarak 15-20 aktife bulunuyor arkadaşlar. Az önce top 2'ye bölünmüştü. Şimdi normale düştü. RavestaCraft videomuz bir öncesinde işte Rises olduğunda 4K izlenmişti arkadaşlar. Kurt amblemin vardı değil mi senin yanlış değilsem?
Tabii kurtulur.
Ravesta.
Şimdi baykuşa döndü.
Ben Raves mi dedim? A'yı unutmuşum. <laughs> Ravesta.
<laughs>
Ondan sonra şöyle bir fly yazılımı yeni sunucumuzun da tanıtımına başlayalım arkadaşlar. Sunucumuzun arka tarafında gördüğünüz gibi sponsor ve VIP kasılma alanları var. Bu kasılma alanlarını zaten şurayı da çökertmiş. Bakayım bakayım. Raves VIP'miz varmış bir tane. Ravesta VIP'miz var. Sponsor alanımızda da şöyle bir gidelim arkadaşlar. Aa ben gidemiyorum. Ha burası çünkü direkt pardon kırılıyor pardon.
Gidebiliyorsun abi.
<laughs> Şey zannettim orayı. Hani portal gibi gördüm bir anda.
Yok yok abi.
Bu neymiş?
Yok.
Sakın spam kill yapma. Spam kill yasak sunucuda. Güzel. Şurada başlayacaktık. Normalde de insanlar çok darladı bizi. O yüzden dolayı o tarafta başlayamadık arkadaşlar. Her zamanki gibi biliyorsunuz hala hastayım. Ben bir türlü iyileşemedim. Ulan 10 günde bir video atıyorum. Hala iyileşemiyorum ama.
Ahmet abi.
Yönetim ekibi bakmıyor bana arkadaşlar. Bana bir sıcak çay getiren yok. Allah belanızı vermesin size. PP eşyalarını burada görebiliyorsunuz. PP eşyaları da güzelmiş bu arada. Verimlilik, makas. Makas varsa yün vardır. Yün pahalıdır demek arkadaşlar. Ultra sıkıştırılmış para. Sunucudaki en pahalı para birimi mega paraymış arkadaşlar. Ultra sıkıştırılmış. Aynen. Mega para daha pahalı arkadaşlar. Bu neymiş? Yemek marketi. Mega paralarla yemeklerinizi de alabiliyorsunuz. Enchant Golden Apple alabiliyoruz. Shulker'larımız zaten Shulker marketimiz. Ekonomi takas bakalım sıkıştırılmış. Ultra Ultra'ya da Mega'ya. Aa Mega harbi pahalıymış lan. Dur bakalım şimdi o kolay mı değil mi? Onu birazdan göreceğiz işte. Burada bakalım hız tılsımı, acele tılsımı, zıplama tılsımı, güç tılsımı var mı? Elde ette kuvvet 7, elde kuvvet 9. 5, 7 ve 9 da yapabiliyorsunuz. Arasında 5 tane var. Baba direkt ben bu kuvvet 7'yi, kuvvet 9'u alırım yani. Bu tabii ki de her zaman daha işime yarar. Zaten sen bana vermişsin. Şimdi bana bir tane kılıç verdin. Uçuran kılıç. Bu ne şey kılıç oluyor yanlış değilsem. Shulker kılıç oluyor ama birazcık stabil.
Tabii.
Çoğu sunucuda gördüm. Sağ tıklandığında 7 blok etrafındaki oyuncuları 3 saniye etrafında uçurur. Okey, bunu aldım.
Bu keskinlik 45.
Abi bir tane daha kılıç verdim sana. Ona da sağ tıklayınca o işte arı setinin yeni kılıcı olacak. Sağ tıklayınca 3 saniyeliğine 7 blok yakınındakileri zehirliyor.
He bu arının yenisi olacak. Arının şu anki 88. Oha. Şu seti alayım bakayım. Bu seti de bir giyeyim arkadaşlar. Arı sunucudaki en iyisiydi yanlış değilsem. 88. Aynen. 85. Burada kaplumbağa seti arkadaşlar. Burada da Clove neydi ya? Clove. Türkçesini unuttum.
Slow abi, Valorant ajanı.
Balon atacanı mı? Bakayım. Şunu kafama giyeyim bakayım. Hiçbir şeye benzemiyor oğlum. <laughs> Normalde ajanlar tatlı, iyi, böyle güzel bir şeyler oluyordu.
Minecraft'ta bu kadar oluyor abi.
Envanterimi temizledim gençler. PV1'den şöyle bir tekrardan kasa anahtarlarımı alalım. Aslında kasaları birazcık açtım ben ama hala Yakuza, hala biliyor musunuz? Hala benden arı set istiyor adam. Manyak adam. Burada kasa anahtarlarımızın AFK kasasının içerisinde, Booster kasasının içerisinde bunlar. Eşya kasamızın içerisi, Ravesta kasamızın içerisi. Normalde az önce bunları açmadım. Bunun sebebi arkadaşlar <laughs> çok da uzamasın diye demiştim ama oha, kit kasası plus ne lan? Oha. Ejderha Spider-Man. Spider-Man neymiş? 76. Oha. Sage 70. Ananı avradını. Peki bir şey diyeceğim. Şimdi kit kasası ne kadar? Kit kasası plus ne kadar?
Kasası 20 lira. Kit kasası plus son dünya olduğu için 50 lira.
Zaten sen kit kasasını yanlış değilsem birazdan şöyle bilgiden de göstereyim. Günlük olaraktan kit kasası veriyorsun değil mi? Takvimden bakıyorduk değil mi?
Evet abi, 15 oyuncuya geçince de veriyoruz yani 15-16 oyuncuları civarlarına da veriyoruz yani.
Aynen. Zaten sen şu anda 15 aktifin var ya, kendi kendine 15-20 aktifle kurabiliyorsun. Musti giriş yapmaya çalıştı ama yasaklı, sınırsız. Musti'yi niye banladınız? Musti'yi açın. <laughs> Ulan Musti, Allah bilir ne alt yedin ya. Burada VIP bilgimiz var.
Yok ki abi, banlı değil diyor.
Dur bak, aç aç Musti'yi aç sen, bir şey olmaz.
Banlı değil diyor abi.
VIP, Mega VIP, Ravesta VIP, Ravesta VIP Plus ve Sponsor VIP olmak üzere 5 VIP'miz var. Buradan 30 krediden 250 krediye kadar ve arkadaşlar her ayın ilk 5 günü %50 indirim oluyormuş. Bu sebepten ötürü de bu VIP'ler aslında size 15 TL ile 125 TL'ye geliyor. Bunlar da çok bedava arkadaşlar. Ekmek parası tabiri şu anda gerçekten bu sunucuda var arkadaşlar. Bu arada minik bir bilgilendirme yapmak istiyorum arkadaşlar. Sizler de sunucuya geldikten sonra slash hediye yazarsanız, slash hediye yazdıktan sonra bir adet kit kasası, 2 adet etkinlik kasası ve ondan sonra da arkadaşlar ne alıyorduk lan? Bir şey daha veriyordu.
Bu kadar abi. Bir tane kit kasası, iki tane etkinlik kasası.
Sanki bir şey daha veriyor demiştin ya. <laughs>
Tamam hadi bir de Mario kiti versin.
Mario kit, oğlum zaten kit kasası veriyor ya. Boş ver onu. Ben bir şey veriyor diye hatırladım. Bir şey ekli diye yapmadım yani. <laughs> Şurada envanterimdeki malzemeleri bir PP birime koydum.
Ha tamam abi.
PV2'me de koy. Şimdi arkadaşlar sunucu içerisinde 3 adet dünyamız var. Bu başlangıç dünyası. Başlangıç dünyasında eşyalar düşmüyor. Sünger Bob Baba var. Ondan sonra bunun kankası var.
Sen neydin lan? Pembe olan. <laughs> Pikachu'muz, Mario'muz var arkadaşlar. Burası başlangıç dünyası. Sunucu içerisinde bulunan en düşük seviye setleri bulunan bölge. Kasa, takas. Takas bölgesine zaten gittik. Arenamız var. VIP kasılma var. Arena bölgemize bakalım. Arena bölgesinde de eşyalar düşmüyor arkadaşlar. Minik trap'le insanlarla vs atıp VS'nizi geliştirebileceğiniz. Ya şu seti giyme ya. Dönüp dönüp seti giyiyor ya. <laughs> Şuradan bir warp yazalım tekrardan. Hatta bir spam yazalım. Spam'da ilerleyelim. Şimdi gideceğimiz dünyalar arasında bir normal dünya. Bu şey başlangıç oluyor zaten. Kutu dünyası olarak geçiyor. Normal bir dünya var. Bu ikinci set. İkinci setlerin olduğu dünya. Burada eşyalar yine geri düşüyor. Çok özür diliyorum. Burada eşyalar düşüyor arkadaşlar. Ama sağa sola blok koyamıyorsunuz. Yani build serbest olmayan bir dünya. Burada Charmander, Charizard. <laughs> Bak yine aynısını dedim. Allay ve neydi lan bu? Unuttum.
Balbazar.
Bulbasaur'ın güçlüklüğü var arkadaşlar. Bulbasaur'ın büyüğünün hali neydi?
Onu bilmiyorum abi. Abi bir Balbazar'ın üstüne gelsene.
O zaman bu kadar Pokemon biliyorsan ne şekil yapıyor oğlum? <laughs>
Üstüne bak abi. Balbazar'a gel.
Bakayım. Bu neymiş? Kat kat zincir sistemli bir trap yapılmış. Güzel. Zincir detayı fena değil bak. Mustafa'mız da geldi. Bizim ekip geldi. Bizim ekip. Bakayım kimler burada? Mustafa, Mert, Scarlett. Ondan sonra Mustix girmeye çalışıyor. Musti'nin bandını açmadın mı?
Abi açılmıyor ki, bu oyuncu bağımlı değil diyor.
Allah Allah. Musti ne yap? Musti seni Türkiye'den banladık biz. Pardon. <laughs>
VPN'den dolayıdır ya.
VPN'de falan girişin açık değil mi? Ahmet'im VPN girişleri açık değil mi? VPN'le girebiliyorlar. Belki o zaman Musti seni Türkiye'den banladık.
VPN girişleri açık abi, evet.
Sen gelme. Tüh, git ötede kal. <laughs> Burası 3. dünya arkadaşlar. Kent dünyası. Kent dünyası da sunucu içerisinde bulunan en iyi 3. setler ve en iyi zaten set en iyinin bir aşağısı değil mi burası şu anda? Burası en iyinin bir aşağısı babalar. Burada bakalım neler varmış. Evoker setlerimiz var. Sunucu içerisinde şu şekilde zaten bu seti almadan, yani Evoker almadan ben bu sete geçemiyorum. Bu yüzden dolayı da arkadaşlar en baştaki setten başlamanız gerekiyor. Diğer diyarlara girişler ücretsiz. Herhangi bir şey talep etmiyor sizden sunucu içerisinde. Ama dediğimiz gibi kasılmadan da buranın gelmenin herhangi bir anlamı yok. Bu arada şeyi unuttum. Onu da göstereceğim. Envanterimdeki uçuran kılıç var arkadaşlar. Bu uçuran kılıcı nasıl elde ettiğinizi göstereceğim birazdan sizlere. Burası neymiş lan? Ama bu diyarda çok fazla set var. Sen bu diyara odaklanmışsın birazcık.
Biraz.
Bunlar Valorant karakterleri. Ömürcek adam. Bu ne lan? Bu ne?
Astra. Astra Valorant yine.
Bu ne?
Clove Valorant'tan.
Bu ne? Valorant'tan dişsiz.
Türk.
<laughs>
<chuckles> Toothless.
Bakalım dişsizimizin seti nasılmış arkadaşlar. Dişsizin takasçısı yukarıdaymış, pardon. Toothless dişsizimiz 26 can verir ve 85. Bende 28 can veriyor ve 88, yani sunucudaki en iyi ikinci set dişsiz arkadaşlar. Ve arı agamız da burada. Aa, burada bir şey diyeceğim. Burada şalkır da varmış. Şalkır setini, ya daha doğrusu kılıcını buradan da alabiliyor muyum? Hemen bir bakalım.
Yok abi ya.
Ha, o sadece kılıç oraya özel. He, o şalkır kılıcı değil.
O,
Bu direkt uçuran kılıç. İşlemi uçuran kılıç. Ortada bir magma gördüm. Bu magma ne işe yarıyor peki? Hacı sen necisin?
o magmadan para kasıyorsun abi.
Oo, direkt en iyi parayı veriyor. Onun ne avradını. Şuradan bir spam yazalım arkadaşlar. Geriye geleceğim. Geriye nasıl geleceğim ben?
Slash up abi.
Slash hub. Slash hub yazdım. Nereye geldim? Aa, direkt en geriye geldim. Şimdi bu uçuran neredeydi? Kentte miydi? Kent diyarında mıydı?
Evet abi.
Bir de şunu söyleyeceğim. Az önce bu örümcek adam, yani daha doğrusu sunucudaki en iyi setleri barındıran diyarda arkadaşlar yerlere blok koyabiliyorduk, değil mi?
Hayır abi, yerlere değil, bir tane duvarda sol üst duvarda trap var. Oraya koyuluyor.
Ha tamam, pardon. Dur, oraya da gösteririm şimdi. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar ne var? Buradan aşağıya iniyoruz. Burada bir kasılma alanı görüyorsunuz. Tamam. Bu kasılma alanından bu fenerleri kastıktan sonra fener takastan gördüğünüz gibi uçuranı alabiliyorsunuz. Burada kaç tane var? 9, 18. Yani 2 tane kazanabiliyorsunuz. Fener parçası 15 dakikada bir yaklaşık yenilenebiliyormuş. Ha, siz niye gattasınız? Sana bakayım. Bak sende de arı var ya şimdi. Ben de ele aldığında kuvvet 9 veriyor. Arıyla vurmamışım ben sana. O yüzden bu kadar canın gitmemiş. Bak adama vurdum. Adam fly yapıyor. Dur bakayım. Ay dur, adamı öldürmeyelim.
Abi kesme, item düşüyor.
Pardon. Tamam tamam dur, item düşüyordu burada. Tamam. Beni spawn'a götürsen iki tane adam keseyim bir de. Şimdi bakalım bu setlerimiz arı setine ulaştığınızda ve elinizde keskinlik 9 oldu, ruhsat bir saniye.
Tamam abi, bir saniye.
Heh, şimdi çekebilirsin. Tamam. Kes bu keskinlik 88 ile birlikte kuvvet 9 nasıl çalışacak? Şuradan bir aşağı atlayalım.
Nasıl yani abi?
Hani millete nasıl tak atacağım onu merak ediyorum ben. Burada Scarlet'e kimsin sen? Moderatör. Bak oy, moderatöre hit kaçırmadım. Adamın şeyi patladı direkt, gördünüz mü? Guardı patladı bak, gitti bu. Kurucu. Aha, baştan geldi. <laughs> Şuradan ölmeme totemlerimle birlikte normal bir PvP atıyormuş gibi de yapayım ben. Savurma nefesimi de alayım. Hop. Şimdi bizim ekibi öldürmemeye çalışacağım, tamam mı?
Abi.
Bizim ekibi birazdan ben itemleyeceğim zaten. Kurucu burayı fethederiz biz. İşin kısası da bu şekildeydi arkadaşlar. Sunucu içerisinde yapılacak etkinliklere, çekilişlere sizler de katılabilirsiniz. Slash hediye komutunu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Slash hediye yazarak da sizler de buradan güzel kit kasalarınızı kazanabilirsiniz. Bizden geldiğinizi de zaten biliyorsunuz. Her değerli değerli şeyleri de kazanacaksınız. Nickinizi de yoruma yazın. Belki de envanterinizde çok tatlı setler belirir arkadaşlar. Bu şansınızı da deneyin derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.